Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi bugün de yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şekerci Leon'la beraber gördüğünüz gibi karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada abi ben bu ara kupa kasmaya falan da başladım gençler. Şu anda kupam 36.636. Yani ben biraz daha kasarsam bunu 50-60 bin bile yaparım. Ama bugünkü amacımız ne gençler? Tabii ki de hesabımızı maksamak arkadaşlar. Biliyorsunuz en son hesapta iki tane eksik savaşçı vardı. Ve bugün arkadaşlar bir tane eksik olan savaşçıyı almak istiyorum abi. O yüzden de gençler ne yapacağım biliyor musunuz? Evet bugün oğlum dur lan 2 milyar 200 para yüklüyorduk yanlışlıkla. Arkadaşlar kalpten gidecektim ama bugün bir 450 TL yükleyeceğim. Ve bugün artık yeni karakteri almak istiyorum gençler. Hadi bakalım abicim, bugün 450 lira vallahi giriyor. Ödeme başarılı oldu deme ya. Deme işte şunu kanka ya. Vallahi arkadaşlar bugün bana çok fena bir şekilde girecek abi. Ama ben de arkadaşlar Brawl Stars'ı gerçekten sevdiğiniz için şu anda 450 TL vererekten kendime 360 elmas aldım abi. Şu an güldüğüme bakmayın arkadaşlar. İçim kan ağlıyor çünkü 460 TL oğlum. Ama para sizden önemli değil gençler. O yüzden çok da üzülmüyorum abi ve hesabımızda maksıyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru geliyorum gençler. Biliyorsunuz eksik iki karakterimiz vardı ve bugün çıldırdım ve parayı kıyaraktan bugün buradan Dog'u alacağım arkadaşlar. Dog'u aldıktan sonra abi geleceğiz buradan Maisie'yi de 349 alacağım beyler.
This arm means harm.
Bugün bu hesap maxlanacak aga. Brawl Stars bitecek. Yani bitecek dediysem karakterler maxlanacak arkadaşlar. Video olarak bitmeyecek Brawl Stars. O yüzden de bugün Brawl Stars karakterlerini tamamen bitirmeye çalışacağız. Buradan Dog'u almadan önce şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın şu an 336 versek buradan Dog'u alabiliyoruz abi. Gençler şurada bir tane star hediye var ya abi. O yüzden bir el böyle gireceğim abi. Oynayacağım. Oynadıktan sonra arkadaşlar buradan bize bir tane daha şey gelecek. Mavi kredi gelecek. Buradaki krediyi alacağız ve bu Dog'un şeyini daha da düşüreceğiz arkadaşlar, elmasını. Şansıma da belki arkadaşlar buradan star hediyeden çıkarsa vallahi billahi 370 tane elmas da cebime kalır abi. O yüzden şimdi hızlı bir şekilde hesaplaşmaya gireceğiz gençler ve star hediyemizi alacağız abi. Bugün hangi karakterle oynayayım gençler? Vallahi billahi hangi karakterle oynasam Spike'a çok güveniyorum gençler. Vallahi billahi Spike'a güveniyorum. Robo Spike'la beraber oynayacağım abi. Hadi bakalım gençler, şansımıza star hediyeden gelirse elmasımız bize kalacak ve onunla da Maisie'yi alırız. Eğer ki gelmese de arkadaşlar yapacak bir şey yok. Parayı yemin ediyorum basacağım ve bugün bu karakterlerin ikisini de satın alacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu arada gerçekten hala videoyu beğeni atmadıysanız yapıştırın beğeniye. Çünkü bu videoda bana 450 TL para girdi abi. Gerçekten arkadaşlar çok para, yemin ediyorum çok para. Ama tabii ki de sizden önemli değil. Oğlum bir dakika lan terbiyesiz. Biz burada bir şey anlatıyoruz, sen niye bize saldırıyorsun Belle ya? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Belle bizi belliyordu az kalsın. Ama bir dakika, ben şimdi onu bellemez miyim? Kardeşim gel buraya, neredesin? Neredesin reis? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Manyak gibi kaçtı adam. Yani bir artistlik yaptım. Aha ölecek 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 ve bas. Allah oğlum 400 tane canı var. Ya şunu bir alsın. Mortingen alırsın sen onu. Arkadaşlar bakalım Mortis alacak mı lan onu? Lan Mortis saldır. Aha. Arkadaşlar yalnız Mortis'in canı bayağı az kaldı. Gel lan buraya. Evet. Enayi gibi enayi gibi ava çıkıyoruz arkadaşlar. Manyak mısın lan Mortingen? Yalnız arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Mortis yanımıza bir gelse bizi pert eder ha.
Yemin ediyorum perdede ama peşleyeceğim. Bak bak bak. Ulan Hüseyin Mert bilmiyor mu yanına geleceğini? Hayırdır sen Mortingen Strazer. Beyler gördüğünüz gibi ben Mortis'in üstüme geleceğimi zannettim abi. Zaten düşündüm arkadaşlar. Ona göre <laughs> saldırdım. Ama var ya bir şey diyeceğim. Mortis'i nasıl gaza getirdim gördünüz değil mi gençler? Bir anda gaza geldi. Bana bir saldırdı. Ama karşısında kim vardı? Tabii ki de Hüseyin Mert, herkes Mert var kardeşim. Yani ben olduğum için arkadaşlar gelip de öyle kolay kolay alamaz beni. Bir dakika lan, burada adam var mı? Yok kardeşim burada. Arkadaşlar şimdi içeride birileri var ya. Oğlum bak, oha 10 yüklü biri vardı. Beyler vallahi billahi girmem ben ortaya. Bak yemin ediyorum ortaya girmem kardeşim. Vallahi burada Bibi vardı arkadaşlar. Aha buldum. Gel la buraya Bibi. Bibilim bibilim gel buraya cibilim cibili bibili cibili bibili. Beyler size şarkı söylüyorum. Daha ben ne yapayım ya. Yani bu videoya en az bir 100.000 beğeni atın arkadaşlar ya. Yani bu video 100.000 bile izlenmez ama olsun arkadaşlar. Siz atabildiğiniz kadar beğeni atın. Ya oğlum ne oldu? Bak şu içerideki adam çıksın ya. Arkadaşlar önce gidip Bibi öldürsün. Ben niye öleceğim ya? Ya kanka git. Allah'ını seviyorsan gel ortaya olalım. Vallahi benden sana bir zarar gelmez kardeşim. Arkadaşlar benden ona bir zarar gelmez. Oğlum niye öldürme peşindesin benim şeyimi? Ya git saldırsana Bibi'ye, terbiyesiz. Arkadaşlar Bibi yanımıza gelmiş. Ulan Bibi ne terbiyesiz adamsın ya. Vallahi billahi arkadaşlar yine mükemmel bir şekilde oynadık abi. Bakalım Star hediyeden gençler çıkartabilecek miyiz abi? Sizce Dog çıkar mı? Çıkmazsa da dediğim gibi parayı verip gene alacağız arkadaşlar. Gelsin jetonlar diyoruz. Ve Star hediyeden basıyorum abi Ender. Bir tane daha. Ya kanka gözünü seveyim direkt gizemli at ya. Basıyorum arkadaşlar vallahi Ender geldi. Ulan Allah cezanı vermesin diyorum ve buradan kim geldi? Gele gele jeton katlayıcı geldi arkadaşlar. Vallahi billahi çıldırdım ya. Bu arada gençler gördüğünüz gibi buradan şimdi 45 tane daha kredi alıyorum. Şu anda Dog'un fiyatına bakacağım abi. Kaç oldu? Arkadaşlar bayağı bir fiyatı inmiş olması lazım. 327'ye kadar indi abi.
Going in at the deep end, my dudes.
Gerçekten mükemmel. O zaman hazırsınız arkadaşlar. Bu videonun şerefine Dog'u da 327 elmas vererekten buradan hızlı bir şekilde alıyorum abi ve yeni karakterimiz Dog geliyor.
Going in at the deep end, my dudes.
Senin için 450 lira para verdim terbiyesiz. Gençler tabii ki de Ejder Dog'u da alacağım abi. Bu videoda gerçekten çok efsane şeyler yapacağız. Dog'cum adamın dibisin kardeşim. Vallahi sosisini beğendim beyler. Şu anda Star yolunda açılmamış hiçbir karakterimiz kalmadı beyler. Kromatiklere bakıyoruz ve sadece Maisie var gençler. Maisie bekle oğlum, birazdan seni de alacağım. Ama arkadaşlar Maisie'yi almadan önce şöyle karakterlere gelmek istiyorum. Pardon, dükkana gelmek istiyorum. Çünkü dükkandan bizim alacağımız bir şey daha var beyler. Tabii ki de siz biliyorsunuz Ender kostümlerde gençler. Ejder Dog'u da hızlı bir şekilde 29 verip almak istiyorum.
Yo, I got the munchies.
Buradan 29'da direkt Ejder Dog'u da alıyor Hüseyin Mert Herkes ben.
Just going in at the deep end, my dudes.
Ve Ejder Dog'umuz da mükemmel bir şekilde geliyor beyler. Şu anda abi, şu anda Ender kostümlerimizde 40'a 41 arkadaşlar. Sadece bir tane kostümümüz eksik kaldı. O da Mekanik Maisie arkadaşlar.
Boom! That's how it's done.
Maisie'yi de birazdan alacağız. Rahat olun. Bugün Ender kostümleri de tamamlayacağız.
Yani şunu da merak ediyorum gençler. Ender kostümler 41'e 41 tamamlandığı zaman oyun bize özel bir rozet verecek mi? Karakter verecek mi? Elmas verecek mi? Onu da görmüş olacağız abi. Ama arkadaşlar ondan önce gelelim. Yeni karakterimiz nerede lan? Gel buraya terbiyesiz. Gençler en az kupaya geliyorum ve Dogo maxlamaya çalışacağım.
Let's dive into this splashy showdown.
Bakalım maxlayabileceğiz mi? Bas kardeşim, bas kardeşim.
Let's dive into this splashy showdown.
Altın bizde bol. Vallahi arkadaşlar kaç seviye yapacağız?
Oh, topping!
Oğlum ne kadar yükselttik lan.
Splash damage!
Oha! Beyler şeyine kadar açtık bak, yemin ediyorum. Ama buradan altınımız kalmamış. Tamam, sıkıntı değil abi. Şu anda 7 seviye gençler Dog'umuz var.
Hey, kiddie pool?
Ejder Dog'u buradan hızlı bir şekilde alıyorum.
Other way. Yo, be prepared for some mild.
Evet gençler, gördüğünüz gibi Ejder Dog. Şimdi ilk defa sizlerle beraber bu Ejder Dog'la beraber bir yargı dağıtan bir şekilde oynayalım gençler. Vallahi billahi merak ediyorum. Yani bu karakteri şu anda 450 TL para vermiş bulunmaktayım. Bakalım 450 TL'ye değecek bir kostüm mü abi, gerçekten göreceğiz beyler. Vallahi billahi hızlı bir şekilde giriyoruz. Hadi bakalım. Yalnız bunun atışları falan ne yapıyor bilmiyorum gençler.
Come with me, swimmers.
Ne yapıyor lan terbiyesiz?
Time for
Orada şey yapıyor arkadaşlar. Bak manyak gibi şey yapıyor. Hop selamünaleyküm. Yalnız bunun vuruşları şey gibiymiş arkadaşlar ya. Vallahi Karla çok benziyor. Hop selamünaleyküm. Ama ben bunun ultisine bakmadım ne işe yaradığını gençler. Vallahi billahi ultisini bilmiyorum şu anda. Vallahi ortaya doğru dalıyorum. Oğlum biraz dinozora benziyor yalnız bu karakteri ya. Vallahi arkadaşlar dinozora ben benzettim. Siz benzetmediniz mi? Ne yapıyorsun lan? Oğlum sen benim yükümü mü alacaksın? Biz burada ejder şeyiz kardeşim. Oy! İçinden geçiyoruz beyler. Mükemmel bir şekilde. Selamünaleyküm. Allah. Arkadaşlar ultisi ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum. Ama bir Hüseyin Mert yargı dağıtan yapar mı yapar. Hadi bakalım kardeşim, son adam. Gel lan buraya. Oğlum senin balonundan korkan balon olsun lan. Arkadaşlar şimdi ben bunu <laughs> geberteceğim. Yalnız <laughs> bunun yürüyüşü çok komik değil mi beyler ya? Vallahi Dog'un yürüyüşü bayağı bir komik. Şuna baksana oğlum ya. Sallana sallana yürüyor gençler. Evet 10 tane yük yaptık. Şimdi sonra da bunun da içinden geçen yapalım kardeşim. Yani bu karakteri arkadaşlar 450 TL verdik. Değer mi diyeceksiniz? Bence değer abi. Çünkü güzel bir karakter. Abicim son adam nerede ya? Arkadaşlar şu ultiyi bir denemek istiyorum. Yanına gideyim şunun bakayım. Kardeşim selamünaleyküm, bir ulti deneyecektim. Bak bir de burada saklanıyor görmüyormuşum gibi. Gençler ultisi ne işe yaradı gerçekten anlamadım abi. Neyse güzel bir şekilde Dog'la beraber adamın içinden geçen yapıyoruz. Ve Ejder Dog'la 10 kupamızı da alıyoruz beyler. Vallahi billahi arkadaşlar bu karakter için bayağı bir para verdik. Yani hep söylüyorum. Ama giren para çok fazla abi. 400 TL çok fazla. Ve bunda da birinci olduk mükemmel bir şekilde, 10 kupamız da gelsin. Tekrardan karakterlere giriyoruz. Şu anda 69'a 70 beyler. Eksik olan bir tane karakterimiz vardı. O da neydi? Tabii ki de Maisie arkadaşlar. Şimdi Maisie'de ne yapacağız biliyor musunuz gençler? Maisie bildiğiniz gibi buradaki star hediyeden de çıkabilir abi. O yüzden arkadaşlar şimdi verdiğiniz bir tane taktiği deneyeceğim. Eğer ki o taktik işe yararsa star hediyeden son karakterimizi çıkaracağız arkadaşlar. Yaramazsa da ben yine parayı basacağım ve Maisie'yi alıp bugün bütün karakterleri maxlayacağım. Taktiğimiz şuymuş gençler. Robo Mike ile iki el hesaplaşmaya gir. Star hediyeden karakter çıkacak demiş. Hızlı bir şekilde buradan karakterlere geliyorum gençler. Robo Mike biliyorsunuz Dynamike'ın kostümlerinden bir tanesi gençler. Dynamike'a geliyoruz abi. Bu arada arkadaşlar benim Dynamike'ın da harbiden bütün neredeyse kostümleri var abi. Şöyle bakınsan oğlum ya. Yemin ediyorum bayağı bir kostüm var beyler. Ama biz burada Robo Mike'la beraber iki el hesaplaşmaya gireceğiz.
Ve şuradaki hediyeden Maisie'yi çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Harbiden merak ediyorum. Eğer ki çıkmazsa da gene paramızı vererekten alacağız arkadaşlar. Bu arada Dynamike'ın hangi yıldız güçlerini kullansam? Vallahi billahi şu an doğrularını kullandığımız bir şekilde giriyoruz beyler. Ve Robo Mike'da da bugün bir yargı dağıtanızı yapalım kardeşim. Bu arada arkadaşlar gerçekten uzun zamandır atıcı karakterlerle de oynamıyordum abi. Yani bugün Robo Mike taktiğini vermeniz gayet güzel oldu. İnşallah da işe yarar diye düşünüyorum. Hadi bakalım başladık. Oğlum haritada hiç buna uygun değil ya. Vallahi arkadaşlar haritada böyle şeylerin içinde ya. Çalıların orası olduğu için orta taraf biraz sıkıntı Dynamike'a. Ama Hüseyin Mert tabii ki de affeder mi affetmez beyler. Yalnız kardeşim bir dakika bir şey diyeceğim. Burada biri yok değil mi? Vallahi billahi oha kimse yokmuş. Beyler yemin ediyorum burada bir tane adam ölmüş galiba. Onun yükü kalmış lan. Vallahi enayilik yaptık gençler. Pardon enayilik diyorum, beleşçilik yaptık. Oğlum adamlar patır kütürlüyor. Vallahi billahi arkadaşlar ilk dörde girmemiz lazım biliyorsunuz kademe ilerlemesi için. Reis'cim gel bakayım buraya gel. Allah arkadaşlar şimdi bunların ikisini dondurup içinden geçen yapmam yok mu? Selamun aleyküm Hüseyin Mert, herkes Mertingen diyorum. Ne oldu terbiyesizler? Dynamite'da şov yapıyorum ulan, şov şov. Arkadaşlar adamlar manyak oldu. Oğlum Dynamite'da bu haritada da şey yapmazsın yani, ortaya ele geçirmezsin diyeceksiniz. Vallahi geçirdim beyler. Selamünaleyküm Şelicim. Öldün sen. Sen öldün. <laughs> Oy, nasıl gömçürttüm be. Hüseyin Mert bugün de yargıda hatası bir şeyle oynuyor. Beyler şimdi bir dakika dondurmayı açacağım abi. Dondurmayı açtım dur. Dondurma şeyini açtım, gel buraya gel. Nitacım selamünaleyküm, gel buraya Nita. Nita selamun aleyküm Hüseyin Mert, herkes Mert diyoruz. İlk maçı mükemmel bir şekilde birinci olarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Robo Mike Stars Hüseyin Mert diyoruz beyler. Oo bayağı da bir görev yaptık beyler. Şimdi hızlı bir şekilde jetonlarımız da gelsin abi. Ve gel bakalım kankim gel. 10 kupamız geldi. Bir kademe geldi beyler. Oğlum biz ne kadar, oha. Şuradan da bayağı bir geldi beyler, dur. Vallahi bunları <laughs> almak istiyorum gençler. 70 tane de oh şeyimiz de geldi. Ay şöhretimiz de bayağı bir ilerliyor beyler. Son bir tane maç kaldı beyler. Ondan sonra star hediye açılacak ve oradan Maisie çıkacak mı? Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Paraya basar. Hüseyin Mert gene bugün bu hesabı maksar beyler. Bu sefer rakipler çok değişik arkadaşlar. Yemin ediyorum ilk maçtaki gibi adamların içinden geçen yapmayabiliriz abi. Yanda bir tane Mortis var bak, yemin ediyorum Mortis'in dibine girsem var ya, benim içimden geçer arkadaşlar. Benimle dalgaya geçe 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 öldürür beni abi. O yüzden Mortis'e çok fazla yaklaşmayacağım. Oğlum şurada biri var mı lan? Hayır Nanik, Nanik'cim bir dur ya. Ya terbiyesiz Nanik ya. Beyler görüyoruz değil mi? Nanik benim şeyimi çaldı. Hop Mortingen. Oğlum Mortingen ne güzel kaçtı lan. Ama içinden geçen <laughs> yaptı lan Mortingen'i. Lan gel lan buraya terbiyesiz Nani. Saldır Nani'ye. Nani'ye saldır adamsın. Kanka ortak olak mı? Oğlum ortak olak ya. Arkadaşlar bu kim lan? Kedi Max mi? Oğlum sen Max misin lan? Bak ben duvar arkası atıcı bir karakterim kardeşim. Bana saldırmadan önce 10 kere düşünmen lazım. Beyler yalnız bir dakika bir şey diyeceğim. O Max burada mı abi? Max'cim burada mısın? Tamam burası temiz beyler. Tamam güzel. Abi ilk 5, ilk 5 tamam 10 numara. Son bir kişinin daha ölmesi lazım. Burada biri var mı kardeş? Selamünaleyküm. Vallahi arkadaşlar orada da kimse yok abi. Robo Mike, Robo Mike. Oğlum bir tane ikimiz var. Biz nasıl alacağız ya? Tamam beyler ilk dörde girdik. Sıkıntı yok. Ama birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Birinci olmaya çalışacağım. İki tane adamları dondurma şeyimiz var. Hakkımız var. O yüzden sıkıntı yok beyler. Kardeş burada mısın? Burada mısın? Arkadaşlar burada değil. Şöyle kaçacağım abi. Şöyle kaçacağım.
Vallahi oğlum bu son adamlar nerede ya? Oğlum 4 tane adam varmış. Dördünü de içeride oturuyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Beyler burada mı lan yok? Aha buldum. Vallahi buldum. Simon. Simon'cım dur. Hop selamünaleyküm. Simon altı yüklü çirkinin içinden geçen yapan bir Hüseyin Mert herkes ben. Oy beyler manyak oldu. <laughs> Yemin ediyorum var ya nasıl bir korkuttum ya. Ama abi canı çok fazla ya. Vallahi öldüremedim arkadaşlar ya. Yemin ediyorum canı çok fazla ya. Ama on numara saldırmadım mı gördünüz değil mi? Neyse beyler dur, ben her şeye rağmen şöyle açtım şeyimi, dondurmamı. Adam yanıma gelirse donduracağım abi. Bak yanıma gelen olursa vallahi atar dondururum ha. Beyler Jackie neredeydi? Burada mıydı lan? Arkadaşlar neredeydi? Kullanmam lazım. Ben buradaymış. Buradaymış. Selamun aleyküm Jackie kardeş. Jackie kardeş hop selamun aleyküm diyorum ve oy gençler ben aldım mı? Vallahi galiba ben aldım arkadaşlar. İçinden geçtim. Bakayım kaçıncı oldum lan. Oy üçüncü oldum beyler. Neyse güzel bir şekilde oynadık. Şimdi hazırsanız beyler ne yapıyoruz? Star hediyemizi alıyoruz abi. Gelsin jetonlar. Aa jeton da bayağı bir geldi. Beyler hazır mısınız? Bak buradan gerçekten Maisie istiyorum gençler. Maisie istiyorum diyorum. Basıyorum Ender. Yapma güzel bak. Gerçekten seviyorum seni. Bir tane daha bastım gene Ender beyler. Bir tane daha Ender. Bir tane daha Ender. Allah cezanı vermesin diyorum gençler. Bundan da gele gele Ender geldi arkadaşlar. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Bir dahaki videoda söz veriyorum. Maisie'yi alacağız arkadaşlar. Ekrana önceki Brawl Stars videoları koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Şurada geri dönmüştük. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.